Çok iyi oldu. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Beyaz kahraman. İyi misiniz? Çok teşekkür ederim. Nereden geliyorsunuz? 2 numara. Şu an bu kayısı kaç lira? İyilik versin. Allah kolaylık versin. Kolay gelsin. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, sizler.
Teşekkür ederim.
Sağ ol canım, Allah razı olsun.
Çok mutlu oldum sizi
Biz de mutlu olduk sizi gördük.
Bu emekçi kadınlara, güçlü kadınlara benim sevgim, saygım, muhabbetim sonsuz. Maşallah sana, maşallah sana, maşallah anama. Cumhurbaşkanım hepinize çok selam söylemiş. Kadın emeği, onun gözünün nuru çok önemli. Ay maşallah. Maşallah. Üreten, çaba sarf eden, evine ekmek götüren kadınlarımı ben gözlerinden öpüyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bütün kardeşlerime, ablalarıma, annelerime canı gönülden teşekkür ediyorum. Çok büyük gurur duydum. Ben kadınlarımla gurur duyuyorum. İyi ki varsınız. Allah...
Önce patron, önce patron.
Kadınlarımızla ben gurur duyuyorum. Ve kadınların nasıl güzel işler yaptığını gördükçe de çok mutlu oluyorum. Bugün özellikle Malatya'da organize sanayinde Bayram Kırıcı'nın Kırıcı fabrikasına ziyaret etmek beni çok mutlu etti. Sizi görünce Bayram Kırıcı'ya ve Kırıcı ailesine çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Özellikle kadınların istihdama katılması, iş gücüne katılması çok önemli ve çok kıymetli. Ama bundan daha önemli olan sizin emeklerinizin karşılığını almasıydı. Sordum Bayram abiye, dedim ki bütün kadınlarımız sigortalı, kayıtlı ve ücretlerini asgari ücretten alıyorlar mı dedim. Dedi ki hepsi kayıtlı, sigortalı ve asgari ücretini alıyor dedi. Ben kayıtsız işçi çalıştırmadığı için hepinize emeğinizin karşılığını vermek için çaba sarf ettiği için teşekkür ediyorum işverenlerimize. Bir teşekkürü daha yapıyorum. O teşekkürü de Sayın Cumhurbaşkanımız asgari ücreti ilk kez 4250 lira yaptı. Sayın Cumhurbaşkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Ablamız nasıl çalışıyorsa hepimizin çalışmasını Üretmesi lazım. Biz evde işimizi yaparken selamlıyorum. Cumhurbaşkanımızın hepinize selamlarını getirdim. Allah razı olsun diyorum. İyi ki varsınız. Başımızın tacısınız. Ben hepinizi öpüyorum.
Biz de Sayın Cumhurbaşkanımıza selam söylüyoruz.
Allah razı olsun.
Yaklaşık 30 ülkeye, Amerika, İspanya, Brezilya, İtalya, yani Avrupa ülkeleri ve
Başka nerede fabrikan var?
bizim ikinci organizede var.
13 bin metre kapalı alana sahip olan bu işletmemizin yatırım maliyeti yaklaşık 25 milyon. Burada kayısı, kayısı çekirdeği ve çekirdeğin ürünlerle ilgili imalatlar da söz konusu olacak. Yatırımcımızın da böyle bir yatırımda bulunduğu için çok teşekkür ediyorum. Sayın Milletvekilimize de bize verdiği destekten dolayı çok teşekkür ediyorum.
TKDK'da 2021 yılında toplam ne kadar destek verdik?
Sayın Vekilim, bu hafta sonu itibariyle yaklaşık 80 milyon hibe desteğimiz oldu. Bunun yatırım tutarı da yaklaşık 300 milyon liraya yakın.
Malatya sanayisinin gelişen, büyüyen fotoğrafını görmekten çok büyük memnuniyet ve mutluluk duyuyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 20 yıldır önce siyasi istikrarı, sonra ekonomik istikrarı sağlamak üzere çok büyük çaba sarf ettik. Ve karşı karşıya kaldığımız tüm engellemelere karşı onlara bütün cevabı milletimiz 15 seçimde verdi ve siyasi istikrara durmak yok, yola devam dedi. Siyasi istikrarın tüm dünyada böyledir. İktidarlar uzun süreli görev yaptıklarında ülkeler ekonomik olarak da istikrarı sağlarlar. Biz birçok ülkemizin önüne engel konan darbelerle karşı karşıya kaldık. En son yaşanan ekonomik darbe girişimi de dahil olmak üzere milletimizin feraseti, Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle bir kez daha bunu da püskürtüp milletimizin alım gücünü artırıp büyümemizi sağlayıp ihracat rakamlarımızı bugün olduğu gibi yukarıya çıkarmak için mücadele edeceğiz. Bu vesileyle Malatya sanayisinin de Türkiye ekonomisine çok ciddi bir katkısı var. Bugün 1. Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz. Malatya'da yaklaşık 400'e yakın fabrikamız var ve bu fabrikadaki çalışan personel sayımızı da yaklaşık 30 bine çıkarmış vaziyetteyiz. Ve bu çalışan personellerimizle Malatya'nın ihracat rakamlarıyla Doğu Anadolu'daki en fazla ihracatı yapan şehir pozisyonundayız. Bundaki en önemli etkenlerden bir tanesi Malatya'nın ekonomisinin omurgası olan kayısımız. Kayısı sadece kayısı ürünü olarak değil, aynı zamanda kabuğu da ayrı bir girdi Çekirdeği ayrı bir girdi. Yatırımcılarımızın dün olduğu gibi, bugün olduğu gibi yarın da yanındayız. Ekonomik büyümemiz devam edecek. Çalışmalarımız devam edecek. Felaket tellallarına inat, ekonomiyi büyütürken yatırımlarımızı da artırmaya inşallah devam edeceğiz. TKDK olarak yatırımcılarımızın, firmalarımızın, iş dünyasının, kurumlarımızın hep yanında birlikte hareket ettiler. En son 2021 rakamlarıyla yaklaşık 80 milyonluk hibe desteği, 300 milyonluk da kapasitesiyle birlikte yatırımı Malatya'mızda buluşturmuş vaziyetteyiz. Ben Allah rahmet eylesin.
Ekrem abi bakıyordu annesine. Başkan.
Aferin sana ya.
Göstereceğim.
Bu bunun.
Yani kilogramını.
Bunun tamamı, bu kaç kilo?
10 kilo.
Bu 1000 lira mı?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Evet öyledir.
Masaya üzerinde.
Kilosu 100 lira.
Yani İstanbul'daki 100 TL vardır yani sattığımız fiyat.
Bir daha söyle, bunun kilosu kaç lira? 100 lira.
Evet.
Kayısı para ediyor.
Evet.
Maşallah. Allah Cumhurbaşkanımızı başımızdan eksik
Amin.
Amin.
etmesin.
Amin inşallah.
Bir tane Toprak Mahsulleri Ofisi'nin kayısıyı alıyorum demesiyle başlayan geçen seneki bir tane taban fiyat vermek, bu sene kayısıyla ilgili inanılmaz derecede rakamlar. Ha, bu senin kayısıların mı yoksa?
Evet.
Ha?
Evet.
İstanbul'da çektim bu fotoğrafı.
Evet, doğrudur. Bizim şirketin yarısı İstanbul'da.
Yani Türkiye'de 3 tane coğrafi işaretli ürün var. Birisi Antep'in baklavası, bir tanesi inciri, bir tanesi de kayısımız. Ve coğrafi işareti olan bunu daha büyütmeniz lazım. Hele de ihracat yapan firmalar bu coğrafi işaret, Avrupa tescilli coğrafi işaretin varlığı yurt dışına gittiğinde çok daha ciddi manada fark yaratıyor ve alım artıyor. İhracattaki talep artıyor.
2006 yılında açtık. İlk önce ikinci organizede faaliyet göstermeye başladık kiracı olarak. Daha sonradan Murat abimle tanıştık. Allah nasip etti.
Biraz tesadüf oldu.
Bizi teşvik etti. Tesadüfen tanıştık. Onun teşvikleriyle burayı yaptık.
Jumbo kayısımız her eve girsin. Sabahları 2 tane yemiş olduğunuz kayısıyla sağlığınıza, kalbinize, cildinize, yüreğinize iyi gelecek kayısıyı herkese bağırsak çalıştırıcı özelliğiyle, kanser mücadelesinde içindeki vitamini, mineralleriyle bütün herkese tavsiyem, sağlıkçı olarak, eczacı olarak tavsiyem her sabah aç karnına 2 tane kayısı yiyin.
Bütün sisteminizi çok daha sağlıklı hale getirecek. Ve Akbaş fabrikası organik tarım çok güzel bir iş yapıyor. Uzun zamandır 2006 yılından itibaren ikinci organize sanayide başlayıp sonrasında yaklaşık son 5 yıldır Malatya 1. Organize Sanayi'de faaliyet gösteren fabrikamıza TKDK'nın vermiş olduğu güçlü destekler var. Ama o destekle birlikte yatırımcımızın kendi kararlılığı çok önemli.
Eğilmeleri gerekiyor.
Sizin geleceğinizden dolayı belki
Kolay gelsin.
en son ileri teknik eğilmedik.